Hoş geldiniz hocam.
Muzo.
Hocam katil balinalara ne oldu?
Balinalar kaçtı. Hocan kaçırdı balinalar. Huş dedi.
Hayda. Hocam Japonya'ya gitmeyecek miydiniz siz?
Ne yapalım? Birimizin hocanızın karizmasını kurtarması gerekiyordu. İş başa düştü. Ceninin son M R'ı.
Akciğerlerinde küçük filizlenmeler var.
Eyvallah dolapdere. Çoktan seçmeli sorumuzun şıkları zaten çoktan kafamın içinde. A, B, C, D ve E. Yani yukarıdakilerden hiçbiri. Şimdi hangisi? Saksı zamanı. Hocam buyurun ilk saksıyı sizden alalım.
Odasında taşınabilir bir M R var. Yani daha güncel bir görüntü alabilir.
Senin akciğerleri fazla küçük. M R bize istediğimiz görüntüleri göstermez.
Peki söz konusu cenin değil de gerçek bir insan olsa ne yapardık?
Ateş, zaten gerçek bir insandan söz ediyoruz.
Çok teşekkürler işbirliği için. Ben diyorum ki yarım kiloluk bir yetişkin olsaydı mesela, sakallı makallı bir yetişkin. Anneyi unutun, plasentayı unutun, rahmi unutun. Ne yapardık da akciğerlerin içini daha iyi görürdük? Saksı zamanı.
Transözofageal eko.
Yemek borusuna erişemeyiz.
Ee, yüksek çözünürlüklü tomografi bize daha net bir görüntü verir.
Yarım kiloluk bir insan için çok fazla radyasyon olur.
İşte sen ben değilsin, ben benim. Tamam mı? Ne bu ya? Herkes ben olmaya çalışıyor bu aralar. Lütfen birazcık işbirliği, her şeye karşı çıkma.
Bir sonraki adım ventilasyon perfüzyon sintigrafisi olurdu.
Öyle mi olurdu? Ha, yarım kiloluk bu cenin arkadaş nasıl acaba içine çekecekti radyoaktif izotopu? Ha? Ha benim saksım. Ha benim saksım.
Gerçekten bir insan olsaydı ve başka bir seçeneğimiz olmasaydı hocam keşif cerrahisi yapardık. Göğsünü açıp içine bir bakardık.
İşte bu. Yaptık gitti. Ne? Sen demedin mi demin? İnsan gibi davranın diye. He? Dedim mi demedim mi? Dedin. Merak etme, işim bitince geri yerine koyacağım. Evet, mahallenin ebesi geldi. Yine ben. Açık rahim ameliyatı yapacağız. Cenini kesip etrafa bakacağız.
Konuşamadığını biliyorum. Onaylıyorsan ödüm kopmuş gibi bak bana. Aynen böyle.
Göbek bağını kesmeyeceğiz. Ameliyat esnasında da senin vücudun bebeğine kalp ve akciğer makinesi gibi hizmet edecek. Biz de o esnada sorunun ne olduğunu bulmaya çalışacağız ve düzelteceğiz. Yani bulabilirsek.
Bulabilirsek. Beklentileri düşürmüyoruz değil mi? Evet demesini istiyorsak.
Neyle karşı karşıya olduğunu bilmesi lazım. Berrak, bu çok tehlikeli bir operasyon. Her ikinizin de hayati tehlikesi var. Bunu önermemizin tek sebebi yapabilecek başka bir şeyimizin olmaması.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.